Selamünaleyküm. Bugün yine kuşlarımıza mama yaptık. Çimlendirme günü. Maş fasulye, pancar, susam ve kuru mamamıza karıştırdık mamamızı. Bugün sizlere kuşlarda kondisyon kaybı, yumurtadan kesilme, mide ve bağırsakta mantar olan kuşlarımız için bir ilaç önereceğim sizlere. Protozol Mix var. Gördüğünüz gibi. Bunu bir önceki videomda gösterdiğim gibi aynı şekilde bir kaba mamamızı koymamız lazım. Bir kaba mamamızı koyalım. Mamamızı koyduktan sonra Protozol miximizden üstüne bu şekilde serpiştiriyoruz. Bu şekilde serpiştirdikten sonra kondisyon kaybı yaşadığınız kuşlarınıza, yumurtadan kesilmiş, mide ve bağırsakta mantar olan kuşlarımıza verebilirsiniz. Mutlaka sonuç alacaksınız, inanıyorum. Burada bir erkek vahşi yavrum var. Satılıktır. Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bizlere. Show muhabbet alt papağan. Bileziği TKP. Yavrumuzun maşallahı var. Daha yeni yeni yemeğe düştü zaten. Burada zaten şov yavrumuz var bildiğiniz gibi. Maşallah. Papağanımız satılıktır. Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz bizlere. Protozol Mix'i mutlaka kullanın, öneriyorum. Sonuç alacaksınız. Mamalarını şimdi teker teker vereceğim hepsine. Zaten <laughs> dört gözle bekliyorlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.